Selamlar, saygılar. Kafetemiz sonsuz. Güler Hanım, Nurgül Hanım, Halide abla, Meltem Hanım, Rengin Hanım, Didar Hanım ve Didar Avcı Hanım, Elif Hanım, Melek Hanım, Kadir Can Bey, hepinize selamlar, saygılar. Aslıhan Hanım, Gülay Öztürk, selamlar, saygılar. Sesim geliyor herhalde değil mi? Acaba ben mikrofonumu açmadım mı? Tamam.
Geliyor hocam.
Haydin bre. Bir durum değerlendirmesi yapın. Eğitimimiz hakkında bir durum değerlendirmesi yapınız.
Hocam çok akıcı şekilde geçiyor. Anlattıklarınızı çok iyi anlayarak ilerliyoruz. Hani havada kalmıyor açıkçası hiçbir şey. Çünkü devamlı hani e, uygulama yaptırdığınız için hiçbir şey havada kalmıyor şu anda.
Allah razı olsun, ne güzel bir değerlendirme oldu.
Teşekkürler.
E, hocam bir şey sorabilir miyim? E, bu cinsel şeyde e, cam e, metaforu kullanıldı ve me- cam değiştiği zaman e, benim çok hoşuma gitti. Camcıyı çağır değiştir dediniz. E, şimdi diğer e, rahatsızlıklarda da birini çağır değiştir deyince öyle mi oluyor?
Ee, henüz onları geçmedik. Onlarınki ayrı. Onlar geldiğinde onu hemen düz yapalım. Ee, hani sperm konusunda, spermin düzeltilmesi konusunda birini çağırmadık. Spermin düzeltilmesi konusu Girit Adası'ndaki düzenlemeler iledi. Ee, rahim ve yumurtalık nakli konusunda yine gördünüz. Onlar da başka bir yöntemde. Hepsinin yöntemi farklı. Peki şimdi lütfen bir değerlendirme alalım. Şu an saat evet altı buçuk. Eğitimimiz daha devam edecek. Eğer e, eşiniz, ailenizin bireyleri saat kaçta biter diye soruyorlarsa onda, on birde ancak biter deyin. Ve lütfen bize şimdi değerlendirmelerinizi yapın. Mesela siz Rengin Hanım, eğitimimiz hakkında değerlendirmede bulunun lütfen.
Estağfurullah hocam, çok güzel gidiyor.
İyi yapma, karışma.
Çok güzel insanlarla tanıştık, hep beraber olduk. Ve benim anladığım kadarıyla bizim gören başka gözümüz ve başka alanımız var. Ve bu alanı uyandırmak üzere bu eğitim ve kuvvetlendirmek üzere ve buraya imanımızı kuvvetlendirmek üzere. Biz çünkü bu gördüğümüze daha kolay e, tamam deyip o gördüğümüze e, belki şüpheyle yaklaşıyorduk. Ama şimdi o şüphenin e, kaybolduğunu görüyorum ben. E, ve orada e, hem kendi özünüzde kendinize daha büyük bir güven söz konusu.
Bir baksana.
E, ve bunun olabileceğinin e, yaşanmasıyla ilgili. E,
Ah, çok güzel.
İlmek ilmek dokunaraktan e, gidiyor. E, böyle e, e, emek vererek e, gerçekten her bir insana veya bütün herkese birden e, olabilmesi söz konusu. E, böyle bir güzelliği var.
Ha. Peki sizce insanlar bu eğitimi almalı mı? Alırlarsa ne olur? Almazlarsa bir kayıpları var mı? İnsanlar adına bu eğitimi biraz değerlendirelim mi?
E, ben şimdi eğer kendim alıyorsam almalı tabii. Ben çünkü her zaman kendimden yola çıkıyorum her işte. Eğer bana nasıl olduysa onlara da olsun gibi. Ee, ama e, ben şu dediğinize çok katılıyorum. Yani e, kaç senedir ben de böyle bir şeylerle e, beraberim. E, e, yani e, seneler önce bir grupta bana bir söz söylendi. O sözden sonra ben hayatımı böyle yaşamayacağım, başka bir şey yapacağım e, dedim. Ve ondan sonra benim hayatım hep başka, hep e, böyle yollara döndü. E, ve e, sembollerle bu alana okumakla ilgili e, benim tasavvuf yolunda bir e, hareketim oldu. E, yani e, bütün tasavvufun, e, dini söylemlerin sizin dediğiniz gibi Odise'den tutun e, bütün o mitler ve hepsi e, bir sembolü anlatıyorlardı. Ve bana göre her şey insanı anlatıyor, insanın kapasitesini anlatıyor, bir noktayı anlatıyor. Ve burada yaşarken, nefes alırken bu vücutta bunun olabileceğini e, anlatıyor. Bunun ne şekilde e, yaşanacağı çeşit türlü farklı e, eğitimlerle veya e, farklı, farklı fark edenlerle birlikte e, böyle yolculuk yaparak oluyor bu. E, bir Hazreti Ali'nin bir lafı var, bana bir kelime öğretenin kulu kölesi olurum diye. E, gerçekten öyle. E, ve Bu eğitimde mesela bilinçaltı ve hayvanlarla simgelenmesi ve onların eşyaya döndürülmesi, ondan sonra tekrar o insana döndürülmesi, bütün zihinsel ve düşünce alanlarındaki başka bir hareket bu. Dediğiniz gibi beşinci boyutun bu vücutta vücutlanması, bence beşinci boyut veya daha bir sürü boyut var. Ama biz ona yavaş yavaş dikkat etmemiz lazım. Yani öyle birdenbire değil, bazen fark ediyoruz kendimizde ama bunun da çok büyük emeği ve önemi olduğunu düşünüyorum bu eğitiminizin. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ben mesela güneş bazen mavi doğarı yazdığımda bana on birinci boyuttan olduğu söylendi ve Fatiha frekansı olduğu söylendi. Ama e, insanlar bir sürü şey yaşayabiliyor ama e, bir sürü şeyi de tamamlaması ve kendi içselliğinde bunu görmesi gerekiyor. E, açılımlarını ve şahit olması e, gerekiyor. O, o açıdan çok da önemli buluyorum eğitiminizi.
<laughs> Allah razı olsun.
Çok
Şeyi lütfen bir daha söyleyin. on birinci frekansı ben anlayamadım. Onu bir daha söyleyiniz.
Ben bilmiyorum. Ben o yazdığım kitapta bana öyle mesaj geldi. Bu on birinci frekans diye. Ama on biri var, on dördü var, daha çok daha fazlası var mutlaka.
Tabii. Heh. Evet.
Ee, ama yani evet.
Bugün, bugün göreceğiz. otuz altı frekans var ve biz bu otuz altı frekansın yirmi dördünü bulduk. yirmi dördünü anlatacağız. Ve siz ayrıca başka güzel bir şeye değindiniz.
Eyvallah.
Biz dört boyutlu evrendeyiz. Bizi aşkın bir boyut var, beşinci boyut ve İslam tasavvufu bize yetmiş bin boyuttan bahsediyor. Daha bizim dört boyutlu evrenimizle beş boyutlu evrenimizin arasındaki farkları gördük. Bir boyut farkının neleri oluşturduğunu gördük. Bir boyut farkta ne vardı? Gözümüzü kapattığımızda herkesin bilgisine ulaşabiliyoruz.
Evet.
Gözümüzü kapattığımızda her şey apaçık ortada, ayan beyan. Ha, daha ve gördüğümüz neler varsa, yaşadıklarımız ne varsa hepsi beşinci boyutta kayıtlı. Bu daha bir boyut farkı, yetmiş bin boyut farkına geçildiğinde bambaşka şeyler ve biz daha bu bir boyut farktan şunu gördük. Kitaplar, kütüphaneler, bilgisayar databankları ve fizik evrendeki bütün bilgileri topladığınızda bir kum tanesi olsa, beşinci boyutun bilgileri sonsuz ve sınırsız bir okyanus.
Tabii. Aynen öyle. Yani e, yarın inşallah şifa yapınca benim mesela çözemediğim bir problemim var. E, paylaşıyorum.
Ha.
E, fakat beni en çok etkileyen şeylerden biri, mesela siz dediniz ki Girit Adası, e, e, Ege Denizi, Marmara Denizi, Karadeniz. Yani bir insanın kapasitesini bulunduğu coğrafyayla e, özdeşleştirip fark edip oradan okunabiliyor. Bu çok hoş, çok geniş ve çok büyük. Bütün dünya insanın içinde, alem insanın içinde ama bunun ne kadar nasıl yaşanması çok pratik ve güzel geldi bana. Öyle diyeyim.
Ha. Ve daha bugün daha neler neler göreceğiz. Şu anda göreceğimiz konular, rüyalar nasıl yorumlanır, rüyalar nedir, rüyalar nereden gelir, rüyalar nereye gider, nereye kaydedilir? Ve daha göreceğiz ki çocuklarımızla aramızda sorunlar varsa nasıl çözeceğiz? Ve ayrıca göreceğiz ki Karadeniz nedir? İstanbul Boğazı nedir? Marmara Denizi nedir? Kız Kulesi nedir? Harem nedir? Marmara Denizi'nin altındaki fay hatları nedir? Girit Adası'nın fay hattı nedir? Kızıldeniz nedir? Muğla'daki Ölü Deniz nedir? Daha bunları göreceğiz. Ve hayatımıza bolluk, bereket çekmek nasıl gerçekleşir bunu öğreneceğiz. Hiperaktif çocuklarımızın, dikkat dağınıklığı olan çocuklarımızın bu durumdan kurtarılması ve bu durumların düzeltilmesi nasıl sağlanır bunları göreceğiz. Çocuklarda ders başarısını göreceğiz. Ve bizlerde hedefe kilitlenme, içinde bulunduğumuz enerjiye çıkmak, her işimizin ve her çalışmamızın en yüksek şekilde toplumun hayrına olacak biçimde sonuçlanmasını sağlamak için neler yapacağımızı göreceğiz. Hayatına aşk çekmek isteyenler, mevcut evliliklerini en güzel hale getirmek isteyenler, bu çalışmalarımız daha var sırada. Bu bambaşka muazzam bir çalışma ve bir de hani dedik ya polisiye olayların ortaya çıkarılması, daha bunlar var. Neler neler. Haydın bre. Ve bir de sanatçıları tanıyacağız. Sanatçılar kimdir? Özellikle şairlerin kim olduğunu tanıyacağız.
Ve lütfen,
Çok bir keşif programı bu. İnsan keşfetmeyi çok seven bir varlık ve çok sonsuz bir keşif var burada. Çok teşekkürler.
ben teşekkür ederim. Bir de bugün on birde ya da on ikide eğitimimiz bittiğinde başka bir şey daha olacak. Siz benim bugüne kadar verdiğim sekiz yüz tane eğitimin hepsini izleyeceksiniz. sekiz yüz tane birinci modül eğitimi izleyeceksiniz. Ve her bir birinci modül göreceksiniz ki birbirinden farklı. Çünkü hani bugün baktığımız arkadaşların özel hayatlarıyla ilgili baktık ya, e her birinde farklı özel hayatlara bakıyoruz. Her birinde bambaşka birbirinden öte birinci modüller göreceksiniz. Haydın bre. Ve gelelim. Lütfen Didar Avcı, siz biraz durum değerlendirmesi yapın. Sabahtan beri olan eğitimimizi biraz değerlendirin. İyi ki katıldınız mı? Düşünceniz ne? Yoksa neler düşünüyorsunuz? Bir durum değerlendirmesi yapın. Bütün arkadaşlarımıza da soralım. Elif Hanım'a da, Meltem Hanım'a da, bütün arkadaşlarımıza tek tek soracağız. Kadir Bey'e, hepimize. Lütfen Didar Hanım değerlendirme yapınız.
Bunu kovmak <laughs> zorunda kaldım da. Sürekli böyle gidip geliyor, kusura bakmayın, bazen dikkatimi dağıtıyor. Ee, şey ben e, böyle şeyleri gerçekten eğitimleri çok merak ediyorum. Ee, ilk böyle eğitimlere Theta ile başladım. Theta Healing eğitimleri e, almaya başlamıştım. E, çok kötü bir dönemimdi. E, ve o zaman aslında böyle bilinçaltımla e, bağlantı kurmaya çalışmaya başladım ve kendimi tanıdım. E, ve daha sonra da bu sizin eğitiminizi e, eğitmenlerinizden aldım ve çok merak ettim. Sabah da gerçekten şeyim vardı, böyle kocaman soru işaretlerim vardı. Yani aslında mesela size sorduğum sorularda yani yaptığınız bir bilim aslında, bir bilim ve o bilim nereden çıktı gerçekten onu merak ettim ben. Yani niye böyle bir şey oldu? Hani birileri buldu da siz devam ettiniz bir fikir ki mitoloji dediniz mesela. Ee, ya onun çıkış benim böyle biraz kafamda şeye çalışır. Realiteye çok bir şey yapar. Yani benim aklımın gerçekten mantığımın almadığı şeyi duygularım kabul etmez. Öyle bir insanım. Ee, ve hani bir de bu arada gerçekten de çok zordur benim. Hani biraz önce bir çalışma yaptık. Ben Rengin Hanım çalışmalarını dinlediğimde kendim yapabileceğimi düşünmemiştim. Yani kendim böyle bir şey hissedebileceğimi düşünmemiştim. Ya nasıl yapıyor ya, nasıl oluyor falan diye Merak ettim ve sonrasında beni kanal seçtiniz ve e, yani az önce açıkladığım şeylere sizden e, sonra şeye baktım. Bu verdiğiniz eğitimler var ya, bir kitapçık var. O kitapçıkta Melek Hanım bana, yani ben üç tane hayvana benzettim Melek Hanım'ı. Ben o üç tane hayvanın buradaki açıklamalarını bilmiyorum. Hiçbir hayvan açıklamasını bilmiyorum. Ve açıp onlara baktım. Ve inan, yani inanılır gibi değil, işte karga, kanguru ve e, şey e, maymun gördüm.
Güvercin.
Yani adamları karga, kanguru ve maymun gördüm. Ve hissettiğim şeyler burada yazanların aynısı. İnanamadım. Yani kanguru tam bir ev, evcimen bilmem ne falan diyor. Maymun tam bir üçkağıtçı aslında falan böyle hani böyle atlıyor oradan oraya.
<laughs>
Karga pis bir şey. Yani çok şaşırdım. Gerçekten şaşkınım. Hem kendi e, hissettiklerimden ve yapabildiklerimden. E, bugün de sizin eğitiminize katılırken hatta dün e, bir işte kayıtları alan kişi dedim ki ben bir taneye katılayım da hani ikinciye de bir bakarız falan filan dedim. Yani merak ettim. Sonra biraz önce mesaj attım. Ben ikinciye de katılacağım, üçüncüye de katılacağım diye. Çünkü şey yani hani gerçekten duygular, bilinçaltı, çok karmaşık duygular içerisinde ama çok mutluyum öyle diyeyim. Yani hala böyle şey var kafamda, bir ton soru işareti, nasıl oluyor bu sistem, nasıl çalışıyor diye e, soru işareti var yani. Şeyler anlatıyorsunuz ya, diyorsunuz ki daha bunları anlatacağız, bunları yapacağız, bunları yapacağız. Kafamda böyle bir sürü soru işareti ve açmak istedim. Ee, yani çok güzel bir şey. Bilginize sağlık, aklınıza sağlık. Yani çok güzel bir şey yapmışsınız ve e, çok merak ediyorum. E, hepimiz için çok iyi bir şey, şifalandırıcı bir şey. Nasıl oluyor? Hala da şoktayım aslında. Yani o kitaptaki o üç tane hayvanı okuyunca bambaşka bir şoka girdim. Yani e, Melek, siz baktınız mı bilmiyorum ama o üç tane hayvanın açıklamalarına tam anlattığım gibi.
<clears throat> Ben bir şey sorabilir miyim acaba Refik Bey? E, bu beşinci boyutta herkesin e, güç hayvanı denilen bir hayvanı mı var, yoksa güç hayvanı değil de e, yani mesela ben e, bir gün e, kurtu göz, buramda gördüm, bir kurt e, böyle e, kurt yani. Bir, bir de kaplanlar, kaplanlarla sarmaş dolaş olduğumu görüyorum, görmüştüm. Şimdi bu o boyutun ha, tabii ki bir manası var şu anda, bir tercümesi var bunun mutlaka. E, ama o hayvanlarla olan ilişki e, bizim e, bu boyuttaki e, o boyutta bir buluşmamız gibi mi?
Hayır. Hemen söyleyeyim. Bugüne kadar erk hayvanı diye öğretilen şey, erk hayvanı diye söylenen şey tamamen koskoca bir yanlış. Yani şu çarp, çapraz, çarpı işareti böyle tamamen bu kırmızıyla üzerini çarpın, atın, o tamamen yanlış ve bugüne kadar bize Kişisel gelişim adı altında öğretilen her şeyin de yeniden bir sorgulanması gerekiyor. Hani siz bugün kişi, asıl kişisel gelişimi bugün aldınız ve baktınız ki ana bugüne kadar öğrenilenlerle bugün öğrendiğimiz kişisel gelişim arasında fark yokmuş. Öbürleri kişisel gelişim değil, öbürleri kişisel darlaştırma, kişisel kısıtlamaymış. Ve hatta o kadar kişisel kısıtlama ki bizim yaptıklarımızı onlar duyduklarında en gelişmiş kişisel gelişimciler bizim duyduklarımıza hadi canım öyle şey mi olur rüyada dahi göremeyiz durumdalar. Dolayısıyla bugüne kadar onların söylediği her şeyi şık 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 çöpe atalım ve şudur. Biz bir gün içinde binlerce hayvan moduna girebiliriz.
Okey.
He, peki hemen şöyle söyleyeyim bakın. Sabah uyandınız. Çocuğunuz size anne günaydın, bugün muazzam hissediyorum, kuş gibi hafifim dedi. Siz mutlu oldunuz. Ben hemen o an size sorsam bir hayvan desem siz zümrüdüanka dersiniz. Kahvaltıya oturdunuz, çocuklarınızla eşinizle kahvaltıdasınız. Tamamen orada annelik duygularını çocuklarınıza böyle gösteriyorsunuz. Hemen bir hayvan sorsam size kanguru diyeceksiniz. Annelik duygusu. Ve arabanıza bindiniz, evden çıktınız. Kırmızı ışıkta geçtiniz diyelim arabayla. Trafik polisi dedi ki dur kırmızı ışık al sana şu kadar ceza. O anda sorsam kişi diyecek ki hamam böceği diyecek. Kendini değersiz hissediyor. Tamam. Ve sonra yirmi, yirmi dakika sonra bir haber aldınız. Kız kardeşiniz doğum yapmış. Bir mutlu oldunuz artık teyzesiniz ya. Hemen size bir hayvan sorsam diyeceksiniz ki zümrüt, hemen zümrüdüanka çıkar. Biraz daha yürüdünüz, arabanızda gittiniz. Allah korusun bir arkadaşınızın vefatını haber alsanız hemen o anda psikolojiniz değişir ve size sorsak hayvanınız değişir. İşte gün içindeki her saniye bizim psikolojimiz çık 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 hayvanlar olarak şşş, saniyesinde değişiyor. Anında. Bir insan bir yılda aynı modda kalabilir. Bir yıl boyunca hayvanı değişmeyebilir. Ama bir insan on dakika içinde on defa, hatta on dakika içinde belki elli defa da psikolojisi değişebilir. Her psikolojik değişim farklı bir hayvanı getirir. He, şunu kabul edebiliriz. Dünyada bütün insanların geleceği bir hayvan olsa bu en düşük ama en düşüğü zümrüdüanka olur. Ki zümrüdüanka en üstün hayvandır. Yani hepimiz zümrüdüanka seviyesine geldiğimizde o zaman neler neler başarırız. Ve siz hatırlıyorsunuz, Pegasus'tunuz, dediniz ki Pegasus'un kendiniz olduğunuz dahi bilmeden kendisini aşması, sınırlarını aşması gerekiyor dediniz. Zümrüdüanka yaptığımızda rahatladınız. İşte budur. Ve Dilar, Didar Hanım lütfen durum değerlendirmesi yapınız. Hani demin durum değerlendirmesi yaptınız. Son sözlerinizi söylediniz mi? Henüz söylenmemiş sözler.
Evet.
Ha. Tamam.
Ya, mutluyum sadece, bunu söyleyebilirim.
Allah razı olsun. İşte Gülay Hanım.
Tabii aynen ben de öyle.
Ha, Allah razı olsun. Ve Aslan Hanım, siz orada mısınız?
Evet, buradayım.
Ha.
Dinliyorum sizi. Görüntü olarak katılamıyorum ama e, o bulunduğum ortamdan <laughs> dolayı kusura bakmayın.
Tamam.
E, hocam
Rica ederim. Sizin değerlendirmeniz nasıl?
ben e, iyi iyi bir ka- e, iyi bir kanal alabilir miyim diye düşünüyorum. Ben daha ilk defa sizlerle karşılaştım. E, sabahleyin aracı sorduğunuzda ben bir aracın rağmen ve e, önüme gelen araç e, farkından size katıldım. Gözümün önüne gelen araç kırmızı ve parlaktı. İçini göremedim. Sadece bir kısmını gördüm. Orada kaldı yarım. E, sonra Anka bizi, bizleri zümrüdüanka yaptığınızda işte
Aslan Hanım. Aslan Hanım, şu an sizin internetinizde bir sorun var.
güvercin oldum ama sadece şöyle değerlendirdiğimde yarım mı kalıyor diye düşünüyorum.
Sizinle...
E, telefondan katılıyorum ama
Tamam. Aslan Hanım, sizinle biraz sonra konuşalım çünkü sesinizde bir problem var.
mi tekrar edeyim mi?
Yok. Aslan Hanım, sizinle bir beş on dakika sonra konuşalım.
Öyle.
İnternetiniz düzelir belki o zaman. Sizinle biraz sonra konuşalım. Melek Hanım, lütfen siz bir değerlendirmede bulunun. Eğitimimizin daha şu an ortasındayız. Neler düşünüyorsunuz? Eğitimimiz nasıl? İyi ki katıldınız mı? Neler söylersiniz?
Ee, eğitim valla e, ben çok ağladım bu eğitimde. Tabii ki mutluluktan. E, bir vuslat gibi kendime kavuştum, özüme. Senelerdir e, sakladığım içsel potansiyellerimi e, kendimi keşfettim ve bu kadar saniyeler, dakikalar içerisinde e, bir eğitmenin talebelerine çok fazla öncelik vermesi ve onların içsel potansiyel ve zenginliklerini keşfetmede bu kadar öncü ve önder olması beni tabii ki çok duygulandırdı. Belki de senelerin bir özlemi var. Sanki böyle asırlardır tanıyor gibiyim buradaki arkadaşlarımı da. Dolayısıyla e, çok duygulandım. Ayhan Yeşil'e de devamlı dua ediyorum bunun için. Ama sizi ben zaten birçok kişiden duydum. Hep önüme geldiniz. Bir türlü fırsat bulamamıştım. En son işte bir arkadaşımın bağırsak kanseri durumuyla böyle bir çözüm ararken yeniden Refik Korkmaz'ın eğitimleri bu konuda çok çok iyidir, hemen çözüm bulur falan deyince aa dedim o zaman tamam hadi katılayım falan dedim. Çünkü o kadar güzel şeyler anlatılıyor ki sizinle ilgili. Bu kadar çok önüme geldi ya Rabbim hani var bir bildiğin deyip hani girdim. Ve bugün hem Rahim bölümü çok şifalandı. Hem ilk defa çok heyecanlıydım o kanal olma bölümünde. Çok duygulandım. Yani şeyden çok etkilendim. Didem Hanım'dan çok etkilendim. Rengin Hanım'dan çok etkilendim. Çok da muhteşem kanallıklar yaptılar. Yani ebedi bir aşk üzerine sanki kurulmuş eğitim değil yani bu. Bu sonsuz aşk, Yaradan'ın aşkını hissettim ben burada. Karşılıksız değilmiş meğerse. Sonsuz ve ebedi olan burada şimdi şu anda ve o gözlerler, o gözlerden de bana bakıyor diye hissediyorum zaten. İlk defa kendimi yalnız hissetmedim. Tek başıma olmadığımı hissettim. Sadece içimdeki bir burukluk hani ertelenince e, bu akşam ve yarın akşam da benim Zoom üzerinden numeroloji ve e, sayı ilmi eğitimi veriyorum. Ona denk geldi. Böyle biraz işte dokuza çeyrek kala gibi hani ayrılmak durumunda kalacağım. Önceden yapılmış bir programdı. O yüzden hani kalbim acayip e, burada kalacak.
Ha.
Bence sizin verdiğiniz eğitimin çok ötesinde bir şey, e, kendine kavuş, yaşam amacını gerçekleştirmek, Yaradan'la bir olmak, bambaşka tanımlar yapabilirim sizin için yani.
Hı. Ve siz bugün, ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Bugün dokuzda ayrılacak olmanızı asla problem olarak kabul etmeyin. Bu yayın, burada, ben tamamen kaydediyorum bunu. Eğitiminiz bitince gece yarısı da izlersiniz. Yarın da on sene sonra da izlersiniz ve geçmişin sekiz yüz eğitimini, geleceğin de sonsuz eğitimini izlersiniz. Ve beni... Siz bir numerologsunuz. Ben şimdi size bir şey soracağım. Benim arabamın plakasını söyleyeceğim. Benim bütün arabalarımın plakaları tamamen Seçilmiş plaka, plakalar. Hiçbirini ben seçmedim var. Hep arabaları devralırken plakaları üzerinde devraldım. Lütfen bir numarolog olarak. Tabii ben değerlendirdim defalarca. Siz de değerlendirin.
Bir gelir ama ne mi acaba?
Benim benim plaka, plaka numaramı söyleyeyim.
Bir geliyor.
Hatta kalem varsa yazınız oraya.
Tamam lütfen.
Plakam otuz dört.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti, yani T C. T C. Peki bunu arkadaşlar neden söylüyorum? Bu eğitimin e, kaynağını anlayın diye. yetmiş yedi yetmiş dört yazın. yedi bin yedi yüz yetmiş dört. Haydi lütfen bir analizini yapınız.
Şimdi zaten e, hani aynı zamanda Grigori Grabovoi'nin sekanslarında hep yedi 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 kullanılır, yani ilahi mucizeler e, şeklinde. Fakat otuz dörtteki zaten e, üç ve dörde topladığımızdaki yedi aslında Atatürk'ün de aynı zamanda e, ruh gücü motivasyonuydu. Aslında ruhsallıkla dünyeviliği e, birleyerek e, kalpte o tek bir merkezden hem ilimi hem bilimi birleştirerek bir, e, aslında dış dünyaya ve bu maddeye tezahürü ifade ediyor. yedi aynı zamanda da